Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta mod yüklemeyi göstereceğim. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Sonra UTKIO yazıyoruz. Ardından bu uygulamayı indiriyoruz. Ben indirmiştim çünkü. Uygulamayı sonra da açın. Şu kısımdan da istediğiniz modu yükleyebilirsiniz. Hatta haritalarda yükleyebilirsiniz. Ben şuradan mesela şu aşağıdan bir tane mod yükleyebilirim. Böyle bir sürü seçenek var. Böyle haritalar da indirebilirsiniz. Modlar da indirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zili çalmayı unutmayın. Bye bye.